Bir aşağıya mahallesi var şimdi oradayız da. İşte de var bina, bahçe, bağ, bahçe bir şeyler yazıyor ama yerinde bina yok mesela ya da aynı.
Safranbolu ilçesine bağlı Çavuşlar Köyü'nde başlayarak geniş bir alana yayılan ve yedi gün boyunca hem havadan hem de karadan süren müdahalelerle kontrol altına alınan orman yangını yerleşim bölgelerini de etkiledi. Yangından en fazla etkilenen yerlerden biri olan Karabük merkeze bağlı Kamış Köyü'ndeki merkez mahallede altı, Aktaş Mahallesi'nde beş ve Aşağıyaka Mahallesi'nde yirmi beş ev tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerince bölgede hasar tespit çalışmaları sürerken, yangın sonrası köyü terk eden vatandaşların da evlerine dönmeye başladığı görüldü. Afet ve Acil Durum Yönetmeliği Başkanlığı koordinasyonunda gönderilen konteynerlerin kurulumunun tamamlanmasının ardından vatandaşlar geçici barınma alanlarına yerleşti.
Masanın ucundan gelmiş, kapıyı alma zaten.
Abi ben anlamam zaten adam.
Ama şey şahit verdi. Avukata verdi.
Köy muhtarı Recep Özdal, ekipler köyde çalışmalarına başlamışlardı. Merkez mahalleye üç, Aşağıyaka mahallesinde iki konteyner koydular ifadelerini kullandı. Yangında herhangi bir can kaybının yaşanmadığını belirten Özdal, merkezde altı, Aktaş'ta beş ev ve iki samanlık, Aşağıyaka'da tüm evler yandı, biri sağlam kaldı diye konuştu.
Halen devam ediyor. Ee, yıkıma başlamışlardı. İşte onlara devam ediyor. Aşağıya kadarlar şu anda. Orada çalışma yapıyorlar. Ee, komşuların Kamış'a üç tane konteyner, Aşağıya iki tane konteyner koydular. Bir tane daha talebimiz oldu. Tekrar bir konteyner daha getirecekler. Yani çalışmalar devam ediyor.
Kaç ev yandı? Kaç samanlık yandı şeyde, Kamışköy'ünde?
Yaklaşık e, yirmi beş ev, dört samanlık e, yandı.
Burada değil mi?
Evet. Ya, traktör ekipmanları var. Onlar yandı biraz. İşte ramuklarıydı, işte, dırmıklarıydı, şeyleriydi. Onlar yandı.
Can kaybı olmadı.
Can kaybımız ne, e, hiç hayvan kaybı, insan kaybı, can kaybımız olmadı.
Nüfus ne kadar muhtarım?
Nüfus e, yüz altı.
yüz altı.
Ama yazın bu çok fazlalaşıyor. E, şu an şu dönem fazlaydı tabii.
Köylerine gelenler oluyordu.
Tabii. Hı hı.
Ee, şeyde Kamış'ın merkezinde üç ev mi yandı?
Altı ev yandı.
Merkezde altı ev.
Ka- merkezde altı ev, Aktaş'ta beş ev, iki samanlık, aşağı yukarıda komple yandı. Bir ev kaldı yanmayan. Hemen hemen e, normale döndü.
Olan
E, zaten devamlı geliyorlar. Afet olsun, çevre şehircilik olsun. Yani Sayın Valimiz, Sayın Bakanlarımız bizi burada hiç yalnız bırakmadılar. Her gün yanımızdaydı. E, gerekli ihtiyaçları gördüler.
Elektrikler hızlıca çekildi yeniden.
Ya ilk gün zaten, ertesi gün zaten buraya jeneratörle köy komple elektriği verdiler. E, sonra çalışmalar direkleri dikildikten sonra normal
Asfalt dayatılmış şu an.
asfaltımızı attılar. Allah razı olsun, iyi oldu.
Bunlarda ne olmuş onları hatırlamıyorum.
Üç, üç, dört defa aynısı yandıydı, aynısı yandı. Öbür tarafta da var canım.
altmış sekiz mi dedi? Bir şey dedi ya.
altmış beş.
Her